Ben onsuz eğlenceyi nasıl düşünebilirim ki?
Hayatımı bir kez mahvettin. Bu sana yetmedi mi? Daha ne istiyorsun? Beni bir kez boşamıştın. Beni neden bir daha istiyorsun? Bunu yapmaktaki amacın ne?
Bir buçuk yıl boyunca hep seni aradı. Ama bu arada kendini kaybetti. Arkadaşlar, partiler, hatta futbol. Hepsini unuttu. Sen onun videosunu izliyorsun Aaliya. Ama biz her gün onu bu halde gördük. Artık o, Zain, eskisi gibi değil. Çok değişti. Biliyor musun? Eski Zain'i öyle çok özlüyorum ki.
Zavallı Zain ne kadar acı çekmiş. Ama hala, hala beni düşünüyor. Ama merak etme. Bu büyük aşk asla son bulmayacak Zain. Birlikteyiz ve her zaman birlikte olacağız. Neden bu kadar şaşırdın Zain Abdullah? Burası senin odan.
Prensesim, nedir bunlar?
Zain Abdullah'ın Zain Abdullah olduğunu unuttuğunu düşündüm. O yüzden ben de hatırlatayım dedim. Çünkü sen eskiden tutku dolu bir adamdın. Aslında hala tutku dolu bir adamsın. Sadece biraz ciddisin o kadar. Biliyorsun, lig bugün başlıyor ve bu defa bütün maçları birlikte seyredeceğiz. Gece geç saatlere kadar. Anlaştık mı?
Sen iyisin değil mi canım? Bir şeyin yok ya.
İyiyim Zain. Gözlerim açıldı sadece. Anladım ki kızmak, gönül koymak çok kolay. Ama sevdiğim birini kaybetmek çok zor.
Sen neler söylüyorsun prenses?
Bazı önemli kararlar almalıyız.
Kararlar mı?
Ve bu önemli kararlardan ilki şirketteki yüzde elli birlik hissemi senin devralman olacak.
Bunu söyleme Aaliya. Bu konuyu ofiste konuşmuştuk zaten.
Ofiste sadece konuştuk Zain. Şimdi bir karar verdik. Evrakları yarına kadar hazırlat lütfen. Hepsini imzalayacağım.
Anlamıyorum. Buna ne gerek var Aaliya?
Bu olmak zorunda Zain. Sen otel işletiyorsun. Senin işin bu. Her gün birçok karar alıyorsun. Ben ofise her gün gelmiyorum. Bu yüzden de her şeyi senin devralmanı istiyorum. Böylece bütün kararları tek başına alabilirsin.
Aaliya her şeyi Zain'e vermek istiyor. Zain'in yerine benzerini geçirebilirsem o zaman
Bekle biraz, ben gidip bakayım. Kimse var mı? Kim o? Orada biri mi var?
Aaliya!
Zain!
Aaliya! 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 Aç gözlerini. Fahat! Doktoru ara!
Ne oldu Zain? Aaliya'nın nesi var?
Merdivenden düştü. Nefise, sen doktoru ara. Hemen hastaneye gelmesini söyle. Aaliya. Aaliya uyan. Aç gözlerini Aaliya. Aaliya aç gözlerini.
Zain.
Bir şeyin yok ya.
Hayır Zain, ben iyiyim.
Nasıl iyi olabilirsin ki? Merdivenden düştün. Bir şey olmuş olabilir.
Aaliya ne durumdasın? Baş dönmesi, gözlerde kararma falan var mı? Bir şey varsa söyle lütfen.
Ben iyiyim Fuat abi. Zain evham yapıyor sadece. Sakin ol Zain. Merak etmene hiç gerek yok.
Yavaş.
Aa, ah.
Canım, iyi olduğuna eminsin değil mi?
Zain, Aaliya'yı odaya götürsen.
Tamam.
Bir şey dikkatini çekti mi Zain?
Ne?
Lütfen sözlerime kulak ver. on beş dakikadır seninle beraberiz. Bana dokunuyorsun. Ve bir şey olmadı. Merdivenin orada beni tutamadın ve ben düştüm. Bugün bir karar verdim Zain. İkimiz de bundan sonra korku içinde yaşamayacağız. Görüntülü günlüğünü gördüm Zain. Evden uzak olduğum bu bir yıl boyunca her yerde beni aradın. Ulaşmaya çalıştın, beni bulmak için her şeyi yaptın. Çünkü benden hayatına geri dönmemi istiyordun. Sonra beni buldun ve ben seni sınamak istedim.
Aaliya.
Beni dinle sadece. İzin ver sözümü bitireyim. Sayısız sorunlar ve uzun bir bekleyişten sonra yine birbirimize kavuştuk Zain. Korkuların ne olursa olsun seni ele geçirmesine izin verme. Bu bizi asla birbirimizden uzak tutmamalı. Biliyor musun Zain? Aaliya ve Zain için bizim için en büyük ceza birbirimizden uzak kalmak. Ben senden uzak kalmaya dayanamıyorum. Lütfen sözlerime kulak ver. Sorunlar her insanın hayatında var. Bizim hayatımızda varsa ne olmuş? Bir şekilde üstesinden geliriz. Ama birbirimizden uzak durmayalım. Bugün senden bir isteğim var. Bunu benim için yapmanı istiyorum. Bu korkudan kurtul. Bunu yapabilir misin?
Üzgünüm prensesim. Bunun tek sebebi seni kaybetmekten korkmamdı. Ama sen haklısın. Korkmamızı gerektiren bir şey yok. Eğer bir sorun yaşarsak bunu birlikte aşarız. Prensesim,
Hoşça kal. Ben gidiyorum.
nereye gidiyorsun?
Bana öyle bakmasana. Gitmem gerekiyor. Çok önemli.
Seninle geleyim.
Olmaz. Yalnız gideceğim. Böyle olması gerekiyor.
Peki ama bu kadar önemli olan şey ne?
Bu sürpriz olacak. Birazdan dönerim. Hoşça kal.
Roket baksana. Sen nereye kayboldun ha? Her yerde seni arıyordum.
Onu duydun mu?
Neyi?
Farklı bir hava esti. Hissetmedin mi? Az önce onu gördüm dostum. O buradan geçti. Hayatımın aşkı geçti.
Dur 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 nereye? O çoktan gitmiş bile. Peki sen onu nerede bulacaksın? Burası Mumbai. Bu imkansız bir şey.
Benim için hiçbir şey asla imkansız değildir. Özellikle de aşk söz konusu olduğu zamanlar. Beni iyi dinle. Bu dünyada benim aşkım eşsizdir. Sabah erkenden çıkıp gitti. Telefonlarımı da açmıyor. Sürprizleri hiç sevmem ve...
Ama ben çok severim. Benimle gel.
Ne yapıyorsun Aaliya?
Otursana. Gözlerini kapat.
Ama...
Bana Zain'in kraliçesi diyorsun. O zaman niye emirlerim uygulanmıyor? Hadi gözlerini kapat.
Bak Aaliya, zaten sinirliyim, bir de şimdi sen çıkma.
Sinirli olduğunu biliyorum. Ama karın senin sinirini geçirmeyi de çok iyi bilir Zain. Şimdi kalk, hadi.
Tamam ama nereye? Nereye? Nereye?
Bana güveniyorsun, değil mi? O zaman sana dediğimi yapacaksın. Benimle gel. Bekle.
Neden beni parka getirdin?
Buraya birlikte bir şey ekelim. Seninle ikimiz.
Bitki mi?
Dayımın küçük cennetinde sevgimizin ufak bir ifadesi olsun. Hadi. Onu sulayacağız. Büyüteceğiz. Tıpkı ilişkimiz gibi o da kök salacak. Ve sonra bir gün ağaç olacak. Kökleri o kadar, o kadar güçlü olacak ki kasırga bile onu söküp alamayacak. Bir gün ihtiyarladığımızda buraya gelip gölgesinde dinleneceğiz.
Sevgimiz o zaman bile hala böyle güçlü olacak.
Peki adını ne koyacağımızı biliyor musun? Adı Zain ve Aaliya'nın ağacı olacak.
Artık kendi ağacımızı diktik. Peki sen sabah nereye gittin?
Söyle bakalım, sen sürprizi beğendin mi?
Çok güzeldi.
O zaman biraz beklemen gerekecek. Çünkü bir sonraki sürpriz bundan çok daha büyük.
Zeyn'in kraliçesi. Artık daha fazla bekleyemem.
Lütfen biraz sabırlı ol. Hayal kırıklığına uğramazsın. Bundan eminim.
Evet, onu biliyorum.
Güzel.
Beni neden aradın peki?
Şey, e, unuttum gitti.
Öyle mi?
Hoşça kal.
Sersem.
Beşe kadar sayacağım ve sonra da Aaliya'nın yüzünü göreceğim. Bir, iki, üç, dört.